Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ikinci videom. Sihirbazlık videolarının ikinci serisi. Size şimdi bir sihirbazlık yapacağım. Buradan size şu şekilde kart açacağım ve size bir kart seçtireceğim. Ve destenin içinde iyice bu şekilde keserek kartı iyice kaybettireceğim. Ve bu kartı bulacağım. Yani bulacağım. Bu kartı bulacağım. Nasıl bulacağım derseniz de işin sırrı orada. Şimdi şu şekilde bir yerden kestim. Rastgele bir yerden kesiyorum. Ve şu an bu kartı aklınızda tutun. Bu kart sizin kartınız. Kartınızı aldım ve yere koydum şu şekilde. Ve bunu üstüne koyuyorum. Bunu yere koyuyorum. Kartınızda sizin seçtiğiniz kartı da bunun üzerine koyuyorum. Ve elimde kalan desteği de şu şekilde kartınızın en üstüne, o kartların üstüne koyuyorum. Ve desteğin içinde birkaç kere keserek kartınızı içinde tamamen kaybediyorum. Evet, tamamen kaybettiğimden emin olabilirsiniz. Bu şekilde tamamen kaybediyorum. Tamamen şu şekilde kaybediyorum. Tamamen kaybettim. Desteğin içinde şu an sizin kartınızı bulmam imkansız derecede. Ama bulacağım. Nasıl mı bulacağım? Çok kolay. Bir parmak şıklatacağım. Ve sonra sizin zihninizi okuyacağım. Ve kartınızı hangisi olduğunu bulacağım. Şimdi buraya birkaç tane kart açacağım şimdi. Bunu ters çevirip birkaç tane kart açacağım. Şu şekilde birkaç tane kart açtım. Ve şu anda birkaç tane kart açtım. Ve şu anda sizin kartınız bu kartların içerisinde. Ve şuradaki iki kartı atarsam eğer ve şuradaki diğer 3 kartı atarsam sizin kartınızı bulmuş olurum. Ancak hangisi bilmiyorum. Bu ikisinden birisi kartınız. Ama hangisi? Şimdi bunu öğrenmek için sizin zihninizi okuyacağım. Kartınızı aklınızdan geçirmenizi istiyorum.
Kartınızı aklınızdan geçirin. Ve ben şu şekilde sallayacağım ve kartınız bunun en üstüne gelecek. Hazır mısınız? Hazır mıyız? Şöyle sallıyorum. Sallıyorum. Hala kartların yeri değişmedi. Salladığımız ve son bir kere daha salladığım zaman sizin kartınız üstte ters döndü. Ve acaba bu kart hangi kart? Bu kart tam olarak sizin seçtiğiniz olan kart ve kupa 10. Şimdi başka bir kart numarası daha yapıyorum. Bu numara aslında başka bir ya da başka bir kart numarası daha yapayım. Şimdi sizin kartınızı bir desteden alacağım. Diğer desteye ışınlayacağım. Ama bunu telekineziyle yapacağım. Telekinez derken kart gözükmeyecek. Kartınızı elime alacağım şu şekilde ve diğer desteye koyacağım. Şimdi bana rastgele 8 tane kart lazım. Şuradan ayırdım bir tane kart. Şuradan ayırdım bir tane kart. Ayırdım bir tane kart. Ayırdım bir tane kart. Ayırdım bir tane kart. Şimdi kaç kartımız oldu? Kaç tane kartımız oldu? 1, 3 tane burada var. 2 tane de burada var. 8 tane karta ihtiyacım vardı. Şimdi 3 karta daha ihtiyacım var. Herhangi bir yerden şak kestim. Bir kart daha. Herhangi bir yerden kestim. Şak. Bir tane daha kart aldım. Herhangi bir yerden daha kesiyorum. Ve son bir tane daha kart alıyorum. Kesinlikle rastgele kartlar aldım. Sizin de gördüğünüz gibi. Şimdi sayalım kartları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane kartımız var. Şimdi bu kartları kendim görmeden size bir kart seçtireceğim. Şu şekilde size bir kart seçtireceğim. Lütfen bir tane kart seçer misiniz? Siz seçemeyeceğiniz için ben sizin için şöyle rastgele bir kart seçiyorum. Şuradan şu kartı sizin için seçtim. Kartınızı ezberlemenizi rica ediyorum. Kartınızı şöyle rastgele bir yere, ortalara bir yerlere koydum. Ve kapattım. Şimdi biraz karıştırıyorum desteği.
Desteği iyice iyice karıştırdım. Ve şimdi burada ben desteği 4 parçaya, 2 parçaya ayıracağım ve bir kısmını ters döndüreceğim. Şu şekilde. 2 parçaya ayıracağım. 4 kart, 4 kart burada, 4 kart burada. Şu şekilde. Buradaki 4 kartın içinde sizin kartınız var mı? Bakalım. Bakalım sizin kartınızı bulabilecek miyim? Şimdi bu kart sizin içinizde mi diye soracağım size. Soracağım size. Tamam mı? Şimdi kartın bir tanesini aldım. Şöyle. İki tane kart aldım. Pardon. Kartın bir tanesini aldım. Şimdi diğer kartı aldım. Şimdi diğer kartı aldım. Ve diğer kartı da en son kartı da aldım. Dördüncü kart. Şimdi kartınızı bu desteğin içinde gördünüz mü? Gördünüz. Harika. O zaman şu anda sihirbazlık çalışıyor demektir. Ve çalışıyorsa da ne demektir? Çok iyi demek, çok iyi demektir. Şimdi şu şekilde kartları sizin önünüze açacağım şöyle. 4 kartı da içinde 4 tane kart var. Bu 4 kartı da açtım şu şekilde. Gördüğünüz gibi açtım. Sizin kartınız içinde mi? Değil. 4 kartı da açtım. Sizin kartınız içinde mi? Hayır. Şimdi ben bu 4 kartı aldım. Ters çeviriyorum. Hala 4 kart var. Ve bunu buraya koyuyorum. Şimdi ne yapıyorum? Sizin kartınızı buradan avucumun içine doğru yükseliyor şu an sizin kartınız. Ve kartınızı aldım, buruşturdum. Kartınızı iyice şöyle açtım, düzleştirdim ve şu şekilde kartı şu taraf sizin diğer desteğe doğru atıyorum. Ve şimdi bu desteği kontrol ettiğimiz zaman burada sizin seçtiğiniz kartı göremeyeceğiz. Sizin seçtiğiniz kartı göremeyeceğiz. Burada değil çünkü sizin seçtiğiniz kart değil. Aslında sizin seçtiğiniz kart nerede? Biliyor musunuz? Ben bunu bu şekilde açtığım zaman kendini belli edecek zaten. Burada bir tane kart açtığım zaman burada bir tane kart ters dönmüş ve bu kart da herhangi bir kart değil. Tam olarak sizin seçtiğiniz kart. Gördüğünüz gibi.
Hem kartınızı doğru şekilde buldum. Hem de kartınızı ışınladım. Ben daha ne yapayım arkadaşlar yani. Neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz serilerin devamının gelmesini istiyorsanız bir like, bir de abone olursanız çok sevinirim. Haydi görüşürüz.